Reyhanlı uyuma, şehidini salınsın. Reyhanlı uyuma, şehidini. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehit Ahmet Okyay. Burada. Şehit Ahmet Çanverdi. Burada. Şehit Ahmet Taş.
Milletimizin birlik, beraberlik ve kardeşliğini bozmaya çalışan tüm hain gruplara karşı duruşumuz asla sarsılmayacaktır. Vatandaşlarımızın huzur ve güvenliği, refah ve esenliği, memnuniyet ve mutluluğu yegane gayemizdir.
Dimdik ayaktayız elhamdülillah. Dimdik ayaktayız elhamdülillah. Her zaman olduğu gibi. Acımız halen taze. Ancak birlikte güçlü kaldık elhamdülillah. Reyhanlı halkı zorluklara rağmen her bir arada durdu, hep bir arada durdu ve durmaya devam edecek.